Yavuz Bülent Bakiler anlatıyor. Babam Sivas'ın nüfus müdürüydü. Sessiz, vakur, namazında niyazında bir adamdı. Her yıl Kur'an-ı Kerim'i mutlaka bir kez hatmederdi. Arapçası Kur'an'ı anlayacak seviyedeydi. Bir gün fark ettim ki Risale-i Nur'larla irtibatı vardı. Nasıl tanıştığını ben bile bilmiyorum. Ama kendisine gelen mektupları, risalelerden bölümleri daktiloyla çoğaltır ve çevresine dağıtırdı. Derken bir gece babam çok farklı bir rüya gördü. Bunu bana gözyaşları içinde anlattı. Rüyamda Bediüzzaman Hazretlerini gördüm dedi. Benden Bakara suresini açıp okumamı istedi. Açtım. Okumaya başladım. Dikkatle dinledi. Bitirdiğimde bana sadece şunu söyledi. Bir daha oku. İçimden geçirdim. Acaba bir yeri mi yanlış okudum, bir hata mı yaptım? Daha dikkatli okudum, bitirdim. Yine aynı söz geldi. Bir daha oku. Üçüncü kez okumaya başladığımda terlemeye başladım. Tam o anda uyandım. Ama bir de baktım ki yatakta diz çökmüşüm. Ellerim dizlerimin üzerinde. Ve Bakara suresini okuyorum. Hemen kalktım. Abdest aldım. Kur'an-ı Kerim'i açtım. Ve fark ettim ki Bakara suresi ezberimde. Babam bu olayı bana ağlaya ağlaya anlattı. Bunu akılla, mantıkla, bilimle açıklamak mümkün değil. Ama inkar etmek de mümkün değil. Bu rüyayı ruhiyatçılara sordum. Merhum Ayhan Songar'a sordum. Profesörlere sordum. Bana şunu söylediler. Biz bunlara salih rüyalar diyoruz. Bilim bunları açıklayamıyor. Ama reddetmeye de gücü yetmiyor.